Merhaba bayanlar baylar sevgili çocuklar, pek kıymetli dostlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sabah kahvaltılarının e, ender rastlanan bir e, kahvaltı tarifini vereceğim arkadaşlar size. Soğanlı yumurta yapacağım. Ben de e, biraz sabırsızlıkla bekliyorum. Videonun yapımına hemen geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel ve yakışıklı yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, elimizde soymuş olduğumuz bir adet soğanımız var. Bunu şöyle ikiye bölüyorum. Çok fazla böyle ince doğramayacağım arkadaşlar. Biraz kalın. Yani şöyle göstereyim size. Şöyle. Yani çok fazla ince doğramaya gerek yok. Yani diri olacak biraz. Görüyor musunuz? Heh. Şu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, elimde şöyle üç adet yumurtam var. Bunu böyle bir genişçe bir kabın içine kırıyorum. Şöyle biraz içine zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Daha sonra toz biber, içine bir miktar toz biber. Siz istediğiniz kadar dökebilirsiniz bu arada. İçine az biraz tuz, karabiber. Ya baharatı kendi isteğinize, kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle benim kimyonum olacaktı. Nerede kimyonum? Kimyonum da burada. Şöyle bir miktar da yeteri kadar kimyonu ilave ettim ve bunu güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar karışımı yeter. Hemen şimdi soğanımı kavurmaya geçmek istiyorum. Evet, ocağımın altına yaktım. Tavamı ocağımın üstüne koydum. Şöyle yeteri kadar yağ ilave ettim. Bir de bir yemek kaşığı da tereyağını ilave ettim arkadaşlar. Tereyağımın erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yağımız eridi. İçine soğanlarımızı ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, soğanımızı yavaş yavaş kavurmaya başladık. Birazdan kendini zaten soğan salacak. O yüzden kapağını kapatıyorum. Şöyle bir beş dakika kalsın. Daha sonra hemen yumurtamızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bunu birazcık karıştıralım. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş rengini almaya başladı. İstediğimiz kıvama gelmeye başladı yani arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki ben hazırım. Şimdi şöyle üstüne öncelikle az biraz tüpümün altını kısayım. Şöyle, bu güzel. Yumurtamı her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Şöyle dipte de bir şey kalmasın. Daha sonra arkadaşlar zaten tuzluydu. Tuzu daha önceden ilave etmiştim az biraz. Biraz da kaya tuzu ilave ediyorum. Ve biraz da şöyle yakışır pul biberi olsun. Bu arkadaşı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz üzere o horozlar da ötüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere soğanlı yumurtamız hazır. Herkese afiyet, bal şeker olsun. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşene kadar kalın sağlıcakla.